Hapse giremem. Hayır, hapse giremem.
Gir sağa.
İn. Ne oldu? Niye durduk burada?
Yürü.
Nereye? Nereye götürüyorsun beni? Sana soruyorum, söylesene nereye gidiyoruz? Ne yapacaksınız diyorum. Cevap ver! Ne oldu? Beni Ali'nin elinden kurtardın. Şimdi sen mi öldüreceksin? Dur, sakın! Öldüremezsin beni. Yapamazsın. Eğer beni öldürüp susturacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Dedim sana. Belgelerin hepsi bende. Hepsini yedekledim. Eğer bana bir şey yaparsan Ali her şeyi öğrenir. Yapma diyorum. Yapma! Beni kurtarmakla en doğru şeyi yapıyorsun Kurt Bey.
Kaçışı yok Uygar. İçeri gireceksin.
İçeri falan girmem ben. Söyledim sana. Beni kurtaracaksın. Eğer bana bir şey olursa ikimiz de biteriz Kurt Bey.
Kardeşimin kim olduğunu söyleyecek bana.
Ali, bunu daha biz bilmiyoruz. O nereden bilecek? Bunlara inanıyor musun sen?
Sende bir iş var Kurt Bey. Şu anda bilmiyorum ama er geç ortaya çıkacak. Çıkaracağım.
İçeri gireceksin. Bir süre kalacaksın. Sonra çıkacaksın. Şimdi ben seni bırakırsam, Ali de senin peşini bırakır mı sanıyorsun? Aptal olma. Ali'nin senin hapse girdiğini görmesi şart. Başka seçeneğim yok. Ya kabul edersin ya da dediğin gibi ikimiz de biteriz.
Ali? Bitti değil mi? Uygar kabusu bitti.
Bitti Sevda. Bitti. Uygar hapse girdi ve oradan hiç çıkamayacak.
Yani Uygar pisliğinden kurtulduk mu? Bir daha aramıza giremeyecek değil mi Ali?
Hayır Sevda. Giremeyecek. Ne Uygar ne de başka biri. Hiç kimse aramıza giremeyecek Sevda.
Hiç kimse.
Sıra bende.
Pilavı bol koy.
Birader sıraya geç sıraya.
Bana mı dedin?
Evet sana dedim. Biz enayi miyiz sırada bekliyoruz hadi.
Ya sabır. Koy sen koy.
Birader bak bu yaptığın saygısızlık.
Saygısızlık mı? Ulan oğlum kaç zamandır buradasın öğrenemedim hala saygıyı. Allah'ın çayla.
Hadi yürü yürü.
Ya yürü git lan.
Sen benimle nasıl konuşuyorsun? Lan!
Bana mı lan? Sen kime lan diyorsun oğlum? Al sana yemek. Doydun mu lan, doydun mu?
Uygar Sarıkaya boşanmaya yanaşmadığı için süreç uzadı Sevda Hanım.
Çok uzadı ama. O adam benim babamın katili. Nasıl izin verirler evli kalmamıza?
Sevda Hanım biraz daha sabredin. Duruşması yakında. Hüküm giydiği anda boşanırsınız.
Niye öyle bakıyorsun?
Benimle bir elmanın iki yarısı olmaya var mısın?
Evet.
Biz ne zaman kendi evimizin alışverişini yapacağız?
Domates, biber alacaktım.
Tam elini tutmak üzereyken, aşkımı itiraf edecekken, yarimden gelen o sesle yıkıldı dünya. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Keşke hislerimi sana açıkça anlatabilseydim.
Sana deli gibi aşık olduğumu söyleyebilseydim.
Göz göze geldiğimiz o anda, sanki dilim tutuldu bir anda, konuşamadım karşında.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan.
Göz göze geldiğimiz o anda sanki dilim tutuldu bir anda konuşamadım karşında. Domates, biber, patlıcan.
Domates, biber, patlıcan. Her şey boş geliyor bana. Sarılacağım sımsıkı sana.
Hüdaverdi dur, ne oluyor ya?
Domates, biber, patlıcan.
Hüdaverdi, ne yapıyorsun?
Şarkı söylüyorum. Sen de söylesene, beraber söyleyelim. Duygu abla ile Pilot abi gibi. Hadi sen de söyle.
Yok. Sen tek başına söyle, ben gidiyorum.
Bir anda bütün dünyam karardı. Domates, biber, patlıcan.